Dünya futbolunun yıldızlarından Cristiano Ronaldo oynadığı futbol ve özel hayatıyla gündemden düşmüyor. Bugünkü videomuzda ise Cristiano Ronaldo'nun sevgilisi Georgina Rodríguez'i ağlattığı o günden bahsedeceğiz. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Sizi 2019 senesine Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'la Atletico Madrid arasında oynanan maçlara götürüyoruz. Öncelikle iki takım arasında oynanan ilk maçı Atletico Madrid 2-0 kazanmış ve Madrid ekibinin hocası Diego Simeone olay bir sevince imza atmıştı. Diego Simeone, Jose Gimenez'in attığı ilk golün ardından iki elini pantolonuna götürmüş ve bu hareketi yapmıştı. Elbette bu görüntü sosyal medyayı o dönem sallamıştı. Hatta Simeone'ye bu hareketi sonrası UEFA tarafından 20.000 euro para cezası verilmişti. Arjantinli teknik adam daha sonra yaptığı açıklamayla Juventus taraftarlarından özür dileyerek o hareketi Juventus'a yapmadım ifadelerini kullanmıştı. Elbette bu hareketin altında ne Juventus ekibi ne de yıldız futbolcu Cristiano Ronaldo kalmış. Şampiyonlar Ligi son 16 turu rövanş maçında Juventus sahasında Atletico Madrid'i ağırladı ve Ronaldo sahada şovunu yaptı. İkinci maçta 3 gol atan Ronaldo ise intikamını Simeone'nin aynı hareketini bu sefer Madrid taraftarlarına yaparak almış ve bir kez daha büyüklüğünü kanıtlamış. Portekiz Yıldız karşılaşmanın 27, 48 ve 86. dakikalarında rakip fileleri havalandırdı. 3 gol atarak takımına adeta tek başına tur atlattı. Torino sokakları bu görkemli galibiyeti ve turu kutlarken Ronaldo mütevazıydı. Juventus, Ronaldo'nun hat-trick yaptığı maç sayesinde adını çeyrek finale yazdırdı. Ama bu maçta insanların dikkatini başka bir ayrıntı çekti. Ronaldo'yu tribünden izleyen sevgilisi Georgina Rodriguez, Ronaldo'nun tarihe geçen hat-trick'inin ardından sevinçten ağladı. O anlarsa kameralara an be an yansıdı. Ronaldo'nun oğlu Ronaldo Jr. da babasının gollerinden sonra sevinçten yerinde duramadı.
Ronaldo o ana dek Şampiyonlar Ligi'nde forma giydiği 160 maçta toplam 124 kere gol sevinci yaşadı. Kariyerinde 5 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bulunan 34 yaşındaki Portekizli forvet, Devler Ligi tarihinin en golcü ismi olarak anıldı. Tek başına Atletico Madrid takımından fazla gol attı ve Portekiz Yıldız bugüne kadar turnuvada 118 gol kaydeden Atletico Madrid'i geride bıraktı. Portekizli futbolcu Cristiano Ronaldo gol kralı olarak hafızalara kazındı. Kısaca Cristiano Ronaldo bir kez daha ne kadar büyük bir futbolcu olduğunu kanıtladı ve onu tribünde hayranlıkla izleyen sevgilisini ağlattı.